Türkiye Kayaklı Koşu Milli Takımı ve Güneysu Kayaklı Koşu Takımı antrenörü Cemal Çetinkaya'yı sizlere anlatacağım. Eşi Ayşenur Duman'la birlikte Türk sporuna hizmet eden Çetinkaya ailesi birazdan Cemal hocamın da bahsedeceği üzere Rize Güneysu'da bu branşı aktif bir şekilde görünür kılıyor. Harika işler çıkartıyorlar.
Spora yolculuğum iki bin sekiz yılında Niğde'de kayaklı koşuyla tanışmamla başladı. Ardından sporculuk kariyerime Bolu'da devam ettim ve uzun yıllar çeşitli yarışmalarda aktif olarak yer aldım. Zamanla yarışmaktan öte tecrübelerimi genç sporculara aktarmak istedim. Bu hedefle antrenörlük eğitim bölümünden mezun oldum. Bolu'da antrenörlüğe başladım. Antrenörlük kariyerimin ilk yıllarında sporcularım daha ilk sezonlarında kendi kategorilerinde Türkiye şampiyonlukları elde etti. iki bin yirmi iki bin yirmi iki yılları arasında Türkiye Kayaklı Koşu Milli Takımı'nda görev aldım. Hem ulusal hem de uluslararası yarışmalarda antrenörlük yaptım. iki bin yirmi dört yılının Temmuz ayında Rize'nin Güneysu ilçesinde kayaklı koşuyu başlatmak amacıyla Güneysu Kayak Takımı'nı kurduk. Takımımız kurulduğu yıl henüz çok yeniyken altı sporcu ile Türkiye Kayak Federasyonu yarışmalarına katıldık. Türkiye şampiyonu çıkarmayı başardık ve farklı kategorilerde toplamda sekiz madalyayla başarımızı taçlandırdık.
Türkiye'de bu branş için uluslararası standartlarda tesis ve pist sayısının arttırılması başta olmak üzere uygun illerin teşvik edilmesi ve federasyonun da destekleriyle Türk kayaklı koşu branşının referans bir ülke olacağını anlatan Cemal Hocam, durum böyle olursa hem sporcu, antrenör ve organizasyon sayısıyla beraber kalite de artacaktır dedi. Ben vizyonu ve misyonuyla harika işler çıkartan Çetinkaya ailesine başarılar diliyorum ve tüm Güneysu Kayaklı Koşu takımına da selamlarımı gönderiyorum. Sevgilerimle Oğulcan Öner.